Yeni bir videodan hepinize selam dostlar. Ben Muhammed İkbal Tansu. Bugünkü videomun konuğu Android Q. Google'ın bu yıl içerisinde önce beta aşamasını sokacağı, daha sonra da Eylül gibi yayınlayacağı Android Q sürümü hakkında ilk bilgiler geldi. Bakalım Android Q nasıl olacakmış. Google bildiğiniz gibi her yıl düzenli yeni Android güncellemesiyle karşımıza çıkıyor. İlk olarak Pixel ve Android One kapsamında üretilen telefonların aldığı yeni sürüme bu yıl bir yenisi daha eklenecek. Android Q olarak isimlendirilecek olan bu sürümün detayları şimdiden sızmaya başladı. Peki yeni Android sürümü olan Q kullanıcılara neler sunacak? Google yeni Android sürümünde geliştirilmiş karanlık tema ve gizliye odaklanacak. Bildiğiniz gibi Google Phone, Google Contacts, Messages, Google Maps, Google Play Games ve YouTube uygulamalarında karanlık tema hali hazırda bulunuyor. Google yeni Android sürümü ile bunu bir adım ileriye taşıyacak ve sistem arayüzüne karanlık tema seçeneği getirecek. Q sürümü ile gelecek karanlık temayı dilerseniz her zaman açık veya kapalı kullanımın yanında gün batımı ve gün doğumuna göre otomatik açılıp kapanmasını seçebileceksiniz. O L E D ekranlı telefonlar için muhteşem bir yenilik olan karanlık tema bu sayede batarya tasarrufu sağlayacak. Çünkü O L E D teknolojisinde siyah rengi oluşturmak için ledler yakılmıyor. Ayrıca Google yeni Android sürümünde gizlilik adı altındaki bir bölümünü yenileyecek. Bu bölümünde toplu bir şekilde uygulamaların erişmek istediği kişisel veriler görüntülenebilecek. Ayrıca Google geliştirici menüsünde de geliştiricilere ekstra özellikler sunacak. Son olarak Google'ın yeni Android sürümüyle erişilebilirlik araçlarına da önem vereceğini belirtelim. Google iki bin on dokuz etkinliğinde tanıtılacak olan yeni Android sürümü görünüşe göre Apple cephesinin hamle yapmasına neden olacak. Umarız Google öyle hamleler yapar ki Apple'ın yeniliklerini damıtarak vermekten vazgeçer. Android Q beta programı başladı. Yeni Android sürümü Android Q ön izleme olarak belirli akıllı telefonlarda indirilebilir olacak. Android Q beta programı başladı. Yeni Android sürümü Android Q ön izleme olarak belirli akıllı telefonlarda indirilebilir olacak. Peki Android Q hangi telefonlara gelecek? Yeni Android sürümü Android Q'nun tanıtılmasına çok az bir zaman kaldı. yedi Mayıs'ta San Francisco'da gerçekleşecek Google iki bin on dokuz etkinliğinde Android Q özellikleri anlatılacak. Android Q ile gelen yenilikler gösterilecek. Android Q ön izleme sürümünde önümüzdeki haftalarda belli cihazlar için indirilmeye açılacak. Google'ın geçtiğimiz sene Android Pie beta programını Pixel haricindeki telefonlarda açması, Android Q ile Samsung gibi diğer büyük üreticilerde beta programı dahil edilecek olması kullanıcıları heyecanlandırdı. Samsung, Xiaomi, Huawei, Nokia, Sony, Oppo, Vivo, OnePlus ve daha ismi belli olmayan üreticilerin üst seviye telefonlarını kullananlar Android Beta programına katılabilecek. Android Q alacak cihazların listesinin resmi olmadığını belirtmekte fayda var. Bugünkü videomda sizlere detaylı bir şekilde Android Q'yu anlattım. Android Q arkadaşlar cihazlarımıza büyük yeniliklerle gelecek. Gerçekten telefonlarımızı köklü olarak değiştirecek. Android One ve e, Google'ın kendi Pixel cihazlarında öncelik olarak sunulacak arkadaşlar. Yani Google Pixel serisine ve Android One cihazlara ilk olarak gelecek. Şunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Tam olarak hangi cihazlara, hangi üreticilere vesaire gelecek tam olarak kesin be- belli değil. Yani herhangi bir e, şey söyleyemeyiz. Ancak Xiaomi Mi A iki Lite vesaire hani bu tür cihazlara kesinlikle gelecektir. Android One kullanan tüm cihazlara gelecektir. Bu konuda tedirgin olmayın. Kesinlikle bu konuda geleceğini size söyleyebilirim.
Ancak şunu söyleyeyim arkadaşlar, S yedi, S yedi Edge tarzı, e, Android One olmayan bu tür eski cihazlara gelip gelmeyecek tam olarak belli değil ki muhtemelen gelmeyecektir. Merak ettiklerinizi vesaire arkadaşlar Instagram adresimden bana sorabilirsiniz. Instagram adresimde açıklamalar bölümü ve yorumlara bırakacağım. Takip edip bana istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.